Evet herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aldıklarımı göstereceğim. İlk önce Toy Box'tan başlayalım. Açtım. İçindeki yeşil çıktı. Açtım. Sakız. Çok iyi bir şey çıkacağını tahmin etmiyorum. Gerçekten yani. Yemin ediyorum yani. Neymiş? Çilekli. Şimdi açalım. Açıp geleyim. Aşırı zor oldu ama açtım. Rengi şöyle. Hemen sileyim. Çok iyi.
Çilekliymiş.
Evet arkadaşlar şimdi bunu tabii ki
Çok iyi kokuyor. Benim oldu.
hayır.
Şaka.
Aa, aşırı merak ettim. Şimdi sürüyoruz ama yüzüme değil tabii ki.
O ben yüzüme sürdüm.
Bakayım. Oha, çok güzel.
Sildim ki. Sildim.
Ama olsun yine de birazcık kal. Süngerimiz nerede? Bizim.
Ben de deneyeceğim. Süngerini versene.
Aa, çok kötü ya.
Sevmediysen bana ver.
Hayır.
Ya ver bir.
Arkadaşlar biraz daha deneyeceğim çünkü
Çok minnak sürmen lazım.
benim çok büyük oldu.
Ben bunu sevdim.
Şöyle. Şöyle abla.
Ver. Onun rengi öyle değil.
Parmağımla azaltırsam daha belki iyi olabilir. Çok su gibi.
Tint sıvı bir şey zaten.
Bak. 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 Üzerinden bunların hepsine 100, 100, 100. Islak lem. Bye, öptüm.